Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim portakallı kek. Portakallı kek yapımına geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bismillah deyip portakallı kekin yapılışına geçelim. üç yumurtayı bir su bardağı şekerle beraber çırpalım. bir su bardağından bir parmak eksik yağımızı malzememize ekleyelim. Şöyle bir bardak taze sıkılmış portakal suyu. Şöyle bir bardak süt. Malzemeleri şöyle karıştıralım. iki bardak un. Onu da malzememizi ekleyelim. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Onları da şöyle eleyelim. Bir tane portakalın kabuğunu da karışımımıza ekleyip karıştıralım. Malzememiz biraz fazla olduğu için üç, üç buçuk su bardağı un ekledik. Önceden yağladığım kek kalıbıma malzememizi şöyle ekleyelim.